Hürriyet'in eski patronu Erol Simavi'nin eşi Belma Simavi hayatını kaybetti. Birkaç gün önce Belma Simavi, Gönül Yazar'ın şoke eden açıklamalarıyla gündeme gelmişti. Erol Simavi ile yasak aşk yaşadığını itiraf eden Gönül Yazar'ın, "Benim hem Belma Hanım'ın Polonezköy'deki evinde hem de adada bile odam var, o kadar değer verir bana" ifadelerini kullanmış ve Belma Simavi'nin bu duruma tepki göstermediğini söylemişti. Ölüm haberini gazeteci Cem Küçük sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla duyurdu. Küçük, Twitter'daki paylaşımında Belma Simavi hayatını kaybetmiş ifadelerini kullandı. Bir süredir KOAH hastalığı nedeniyle hastanede tedavi gören Belma Simavi'nin vefatının ardından eski Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Ertuğrul Özkök ise gazetenin gizli kahramanıydı, ödül gecelerinin ev sahibiydi mesajını paylaştı. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dilerim.